Buldunuz. Fortnite yayınımız başlamış durumunda. Girmek isteyen girebilir. Zorlamıyorsa değil mi? Braganito Six, seven, six, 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 seven, one, one, six, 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 six. Burada sokaklar fazla kadar kovalar portacı. Oğlum bir dakika oldu. Ne oldu lan? La grande combinazione. La grande combinazione. La grande combinazione. La grande combinazione. Bir kişi oynuyor. Sunucuda tek benim varım. Özel server'e girdi. Mi kimse bilemez. Abi ne alaka? Bu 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 da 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 sahuhu. Hotspotum var benim. Benim hotspotum var, ketçabım var, taş. Abi bu ne, level bir bunlar. Espresso nasıl signora? E E E S P P F nasıl signora? Ahora fa. Evet, iki dakika oldu. Kimsenin gelmediğini. Evet arkadaşlar. Neden birisi gelmedi yayınımıza?
Arkadaşlar, hotspotlar için secret bölümü geçmeniz gerekiyor. Önce secret, oha oha hayır. Bu ne tam gaz geliyor be. Tanrısal alanı geçtiğinizde secret'a varırsınız. Dragoni Pofroni, Dragoni Pofroni, Dragoni Pofroni, Dragoni Camellonini, Dragoni Camellonini, Garamaram Ram,
Los Candies.
Los Candes, Ember Ballad,
Garama and Madundung.
Garama Elmadındım. Bunları aldığımızda buraya giriyoruz. Çünkü bu sizi öldürürüz. Yani gerçek hayatta da. Oğlum yayına kimse girmedi. Alo. Yayına giren var. Oha. Ne diyor oğlum ben bunu? Kaybolma süreleri de mi var? Oha. Bunun zamanı da var. Al. Ay. On benim buraya gelmem lazım. Bas gaza bas gaza bas gaza bas. Git git öl öl bunu öl. Öl koş koş öl. Öl öl koş oğlum. Koşsana. Bug'a mı girdin? Koş koş. Envanter dolu değil mi? Dalga mı geç? Anus. Bak. Los Lililer yok oluyor. Abi bu kadar zor. Lan atmayın. Oğlum hemen de bir canlı yayın sonrası gebertirim. Abi yayına gidiyor ya. <laughs> Bari yayına girin de mutlu olayım. <laughs> Aa, pat geliyor. Girmeyin ya da girmeyin. Tamam girin girin. Girin yoksa döverim. Harbiden döverim ha. Şaka değil o dövmeler. Dövmeler. Oğlum event gitmiş ki.
<laughs> kırk geçti saniye. Son on saniyede ne yapayım? Very slow gider misin? Yüklü yerler olsa ki. Oha! Oğlum yedi dakikadır yayına gel.
Arkadaşlar karakter geldiği var mı? Aa, Dragon Kamera.
Dragon Cannelloni.
Hayır! Şu an içimden ne dediğimi anlıyorsunuzdur o sinirden. Canlı yayın sonradan izleyenler var la. Saat on depremin. O kadar bağırdım ki deprem oldu. Masa çık. O Dragoni bana getirdi iş. Bunlar yukarıda niye dans ediyor be? Ne çıkarttı? Nereye doğru? Sinir krizi yaptı. Ya ne güzel vardı. Kriz geçireceğim artık. Adamların bir hızı var. Daha yeni girmişler server'a. Adamların yüz T L'si var. Dragoni Kamillerini alırlarsa vallahi ben bittim. Adamlar iki dakikada parayı kasar. Server'a parayı geçemez. Hotspot çıksa hiç almam ya. Hotspot artık moda değil. Ne alaka? O Neyse o da secret ama secret'ın biri. Ya bu ne? İki tane iyi karakter geldi. Bir de çikletler var orada. altı yüz K rezil. bir milyon mu? Evet bu da kötü ya. Aslında ben daha iyi. Çikletler da kötü. Çikletler yedi, yedi yüz K. Diye hatırlıyorum ya.
Abi Dragoni Chameleon gelirse yayına yazın. Gözümden kaçabilir yani. Her saat bak üç olduğunda geliyor. Dragoni Chameleon'un bir saati var. Ya da gece on birde geliyor. Event var. üçte. Ben siktir diyorum. Bir, bir saat sonra event olabilir. Saat dörtte. Bunu üçte çekmeye başladım. Sinir krizimde saat üç depremi çok kötü meydana gelmiştir. Salih adlı birisi çok kötü bağırdığı için bütün dünyayı yıkıldı. Oğlum alsam şimdi zaten.
La Jolly Grande.
Neyse ben bunu bir götüreyim Lago. La. Haydi ağzım bozuldu. Arkadaşlar geriden arkamdan birisi geliyorsa valla öyle bir gideceğim oğlum Laguli Grand. Oğlum hiçbir şey gelmiyor. Ben niye bağırıyorum? La Jolly Grande. Oh. Epic alem, epic elim, epic elim, epic elim. Orta kalın, orta kalın. La Jolly Grande. Esperi sono signor. Cik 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 deyra bi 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 sik be deyra deyra. Abi ben ya. Abi oğlum da şey koyacaktı. Kaç tane orada? Tamam ekle. Oğlum ben satacağım bunları ya. Yürü git. Satmak için gelmiş bunlar. Niye bunların? Oğlum. Tamam vazgeç vazgeç. Oh be. Sigorta makine. Aa, şunu bir çevirebilsem zaten. Kilitli diyor. Ne zaman açık olacaksın sen? İlk önce şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bunları sattığımızda bize on milyon ver. Her şeyi satma, tamam mı? Hı, tamam. Aferin. Aferin kuzuma. Ben canlı yayında. Oha, arka arka. Arka arka elli tane şey geldi be. Very slow gelecek arkadan bir. Aha doğru bildim. Slow yazıyordu, very yazıyor.
Oğlum ne yapıyorsun? Çekirge misin sen? Ne zıplıyorsun? Çekirge ne yapıyorsun? O göçüyü sen mi yaptın ha? O göçüyü sen mi yaptın? Ya bir en noob'una bak adamın. Adam bir tane hız şeyi yapmış adam. Saniyede üç yüz milyon olmuş. Bak benim şansımın <laughs> ya. Yeni kimse girmiyor abi. Abi fakirler mi? Aa. Oğlum adamın on iki speed'i var hala adamın. Bir paraya alacak adam sanki beni geçecek galiba. Adam bak. Beleşçi adam, beleşçi. Biz burada elli T L koş. Koşu yarışı yapıyoruz, sen ne yap? Tanrısal al a ne? Oha o ne? Oradaki ne bir dakika? Oradaki ne? Hakikaten orada bir şey var. Sonunda bir şey var. Orada imkansız ya. Oha burada çıkıyor mu Kozmik'te? Oha Kozmik'te de çıkıyor mu?
twenty-five.
Twenty-five. Twenty-five. Toto. Oha oğlum mutasyonlar git. Oha arkamdan arkamdan dedikodu yapanlar. Oğlum bu ne, hepsi kaybolmaya başladı. Arkadaşlar ben bu, bu canlı yayını burada bitiriyorum. Bu kadar kötü canlı yayın olmaz. Hiç kimse gelmiyor.